Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere nasıl Minecraft'ta skininizi değiştirirsiniz onu göstereceğim. İlk başta buraya e, Shift'e basıyorsunuz ve beşe tıklıyorsunuz. Yani yüzde işaretiyle e, bir dakika, app data yazıyorsunuz ve yine yüzde işareti koyuyorsunuz. Bu çıkacak. Ona tıklayacaksınız arkadaşlar. E, nokta Minecraft'a tıklayacaksınız. E, versiyon ve siz hangi versiyonu kullanacaksanız e, o versiyonun e, kopyasını oluşturacaksınız. Mesela ben bir nokta sekiz nokta sekiz kullanacağım. Tıklıyorsunuz, sağ tıklıyorsunuz, kopyala diyorsunuz. Aynı yere e, yapıştır diyorsunuz arkadaşlar. E, şimdi ben bunu sileceğim. E, onunla işim yok arkadaşlar. Ben önceden yapmıştım bir nokta sekiz nokta sekiz gösterim. Siz tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada iki tane böyle şey oluyor. Bunların isimleri de bir nokta sekiz nokta sekiz veya hangisini seçtiyseniz o oluyor arkadaşlar. Sizin yapmanız gereken bu ikisini böyle yapıp yeniden adlandıra tıklayıp e, e, o kopyanın adını ne koyduysanız bunların adını da o koyacaksınız arkadaşlar. Sonra burada e, metin belgesi var arkadaşlar. Metin belge şey e, not defterine tıklıyorsunuz. Buradaki metin der, e, şey metin belgesi var. Konuşamadım. Metin belgesinde şu bölümde bakın arkadaşlar, şu bölümde bir nokta sekiz nokta sekiz gibi e, yani yazı olacak. bir nokta sekiz nokta sekiz yazacak. Siz e, bakın bu iki tırnak işaretinin arasında yazacak. Siz buraya da hangi e, şeyi e, kopyanıza ismi yaptıysanız onu buraya, yani o bir nokta sekiz nokta sekizi siliyorsunuz, onu buraya yazıyorsunuz. Bakın ben yüz seksen sekiz gösterim yazmışım hepsini. Görüyorsunuz. Siz de bunu yazıyorsunuz ve Enter'a tıklamadan şuradaki çarpıya basıyorsunuz. Sonra kaydet diye kaydet kaydetme falan bir şey çıkıyor. Orada kaydede basacaksınız. Sonra bir nokta sekiz nokta sekiz gösterime tıklayacaksınız. Sağ tıklayacaksınız. WinRAR ile aça basacaksınız. Bir dakika. Şunu kapatayım. Şunu da kapatayım. Kapata basın arkadaşlar. Burada Assets yazacak. Ona tıklayacaksınız. Minecraft'a tıklayacaksınız. Ve burada Textures'e tıklayacaksınız. Ee, <clears throat> Entity'ye tıklayacaksınız. Ee, burada görüyorsunuz skinler var. Siz burada e, şeyiniz olacak sizde. Steve. Steve'i sileceksiniz. Dosyaları sil. Evet. Bakın Steve dosyasını siliyorum.
Sildim. Artık Steve diye bir dosya yok. Şimdi Alex'i de isterseniz silelim. Dosyaları sil. Evet. Yani Steve ve Alex'i sileceksiniz. Siliyorsunuz ve sildiniz. Steve al, e, şeyi Steve onu sildikten sonra e, şurada önceden oluşturup indirdiğiniz skininiz olacak arkadaşlar. Ve bunun adını Steve koyacaksınız. Bunun içine sürükleyeceksiniz. Tamama tıklayacaksınız. Evet. Yüklendi. Steve diye olacak. Bir dakika bakalım nerede? Steve. Görüyorsunuz arkadaşlar. Steve. İşte bu sizin skininiz olacak artık. Şimdi bunu kapatın arkadaşlar. Minecraft'a girin arkadaşlar. Zaten Minecraft nasıl indirilir göstermiştim size. Hadi bakalım. Tamam. Adınızı yazın. Bakın burada bir nokta sekiz nokta sekiz var ve onun altında bir nokta sekiz nokta yüz seksen sekiz gösterim var. Ona tıklayacaksınız. Çünkü siz onu yaptınız. Yani o serveri yaptınız. Play'e tıklayacaksınız. Yüklüyor. Şu anda yüklüyor. Hala yüklüyor. Açsın yani oyunu açsın da. Oyunu açmaya çalışıyoruz şu anda. Tamam, bir nokta sekiz nokta sekiz görüyorsunuz. Hadi bakalım. Tamam, açıldı oyun. Single player'a tıklıyorsunuz. Burada Create New World, yani yeni dünya oluşturuyorsunuz. Kafanıza göre artık bunu ne yaparsınız yapın. E, Create New World, yani yeni dünyayı oluşturuyorsunuz. Hadi bakalım yeni dünya olsun. <clears throat> Hadi lan. Videoyu bunu uzatmak istemiyorum da. Evet, açıldı. Görüyorsunuz arkadaşlar, skinimiz artık oluşturduğunuz skin. Ben zaten bu skin oluşturmuştum. Artık bu skin'i oynayacağım arkadaşlar. Skin'i nereden oluşturursunuz? Minecraft skin falan ne bileyim arkadaşlar. Onu da artık YouTube'a yazarsınız. Öğrenirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu skin'i oynuyorsunuz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. E, ve şey videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.